Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Şüphesiz yüzde yirmilerde yerlilik oranına sahip savunma sanayini bu kadar kısa sürede yüzde seksen yerliliğe yaklaştırmak Cumhuriyet tarihinin en büyük başarılarından biridir. Kamu ve özel sektörü vasıtasıyla edindiği imkan ve kabiliyetler, temelini ecdadımızın attığı savunma sanayinde Türkiye'yi artık oyun kurucu ülkeler arasına sokmuştur. Karada ana muharebe tankımız Altay, taktik araçlarımız Kirpi, Kobra ve Ejder Yalçın, seyyar yüzücü hücum köprümüz Samur ile varız. Denizde milli gemimiz Milgem, amfibi hücum gemilerimiz ve denizaltılarımız ile bayrak gösteriyoruz. Havada temel eğitim uçağımız Hürkuş, taarruz helikopterimiz Atak, hava füzemiz Bozdoğan, insansız hava araçlarımız Anka ve Bayraktar'la semaları dolduruyoruz. Daha saymakla bitiremeyeceğimiz nice modern sistemlerle ülkemizin gücü tüm dünyaya kabul ettirilmiştir. Milli Teknoloji Hamlesi vizyonumuzla ülkemizi kritik teknolojilerin satıldığı bir pazar olmaktan çıkartarak bu ürünlerin tasarlandığı, geliştirildiği, üretildiği bir merkez yapmayı hedefliyoruz. Bu hedefe her geçen gün daha da yaklaşıyoruz. Türkiye pek çok savunma sanayi ürünü yanında özellikle insansız araç teknolojilerinde kendini ispatlamış bir ülkedir. Öyle ki bugün tüm dünya insansız hava araçlarımız vasıtasıyla Suriye'de, Libya'da ve Azerbaycan'da uyguladığımız yeni muharebe doktrinini konuşuyor. Ülkemizin sınırlarında kurulmak istenen terör koridorunu nasıl bertaraf ettiği, Akdeniz'deki tek taraflı planlara nasıl dur dediği, Karabağ'daki işgali nasıl sona erdirdiği enine boyuna tartışılıyor. Binlerce tır silah ve mühimmat yardımı yapılan terör örgütlerinin en gelişmiş hava savunma sistemleriyle donatılan rejimlerin Türk SİHA'ları karşısında nasıl çaresiz duruma düştükleri araştırılıyor.
Her gün bir uluslararası medya kuruluşunda Türkiye'nin İHA teknolojisindeki başarılarını anlatan haberler, makaleler, röportajlar çıkıyor. Tabii bu ilginin sebebi ülkemizin İHA teknolojilerinde ulaştığı noktadan duyulan sevinç değildir. Bu yakın alakanın asıl sebebi karşımızdakilerin sahada aldığımız neticenin sebeplerini anlamaya çalışmalarıdır. Şimdi ise Akıncı ile birlikte dünya çok daha farklı müzakerelerin içine girecektir. Bölgemizde herhangi bir tasarrufta bulunmak isteyen önce Türkiye
Geleceğimiz için AK Parti, tek parti, AK Parti.